He. O zaman beyler ölmeyin.
Enis ben senin videodan gördüm, ben eşek gibi solucan dojlamışım la burada.
He. Bütünü yarıyor da az kala.
Bu ne, gözüme perde indi amına.
Aha.
Ne oğlum, S T V'ye dönmüş bura.
Beyler sis var.
Gir gir, başka yol yok. Mecbur karşıya atlayacağız ya.
At.
Biri biri de eğlendi.
Beyler sıra sıra.
İkinci de eğlendi.
At öldü biri. Gel buraya gel.
Abi ben zıplamayı bilmiyorum. Ölürsem ee, kaldırın gemiyi.
Oğlum bu harbiden nasıl alınacak?
Atlarsın da kolay. Oğlum Bilal'le Ahmet mi düştü aşağıya? Harbi.
<laughs>
Enis burası sıkıntı yere benziyor. Geliyor. Ananı sikim geliyor. Kasa buldum beyler. Acil gitmemiz lazım. yüz üç kiloyum.
Hadi gidelim.
Beyler.
Nasıl yapacak?
İnşallah atlanıyordur.
Aa hiç olur yok gibi onun ya.
Beyler buradan nasıl atlayacağız?
Helal olsun.
Beyler bir guruldama sesi duyarsanız koşun. Yerden dev solucan çıkıyor da Emre.
Tamam kanka. İyi oldu bildiğin.
Abi bu ne, gidemiyorum gidemiyorum. <laughs> Yaptığım sese bak amına.
<laughs> Kanka şunu bir dene. Kanka bir geri gel, geri gel, geri gel. Lan geri gel. Kanka bak siz sağdan gidin, ben soldan korna basacağım, dojlayacağım onu, girin gemiye.
Sakın ses çıkarma. Sakın ses çıkarma. Bilme orospu çocuğu. Orospu çocuğu klavyenin az bas az amına kodum. Öyle gidiyor.
Nasıl yani? Onur nerede? Abi <laughs> ben de Onur önden gitsin diye onun önünde durdum ya. O kasayı alakla, o kasayı alak.
Abi o kasa ne oldu? Abi ne alaka, ses çıkartmadım.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Biri şeye gemiye zıplayacağım diye ses yaptı.
You have three days left to meet the profit quota.
Beyler selamlar.
Ahmet yine maymun gibi öldün.
Autopilot to the company.
Bilal'le bir... Ne oluyor ya?
Abi kasa nerede kasa?
Beyler telsiz ne zaman alacağız?
Miş harbi ya.
Kasa anasının amında.
Nerede? Bu ne, satış günü mü bu? Abi nasıl satıyoruz ben anlamadım şimdi. Nasıl koyuyorsun sen oraya diyorum.
Ahmet gel şimdi, gel buraya Ahmet. O zile spam atacağım. O da sattırıyor. Yaratık çıkacak. Bas bas.
<laughs>
Abi niye yaptınız böyle bir şey bebeğe?
Ne yaptınız oğlum? Ahmet'i mi öldürttünüz la?
Ahmet de evinde ölü bulunmuştur.
Ahmet'i de sattık da sıkıntı olur mu?
Ondan.
Bilal. Evet, Bilal suya atladı. Bilal suya düştü de sıkıntı olur.
Taşacak şirketinde yarrak oldu Bilal.
Mı?
E, aynen sen al Emre. İkimiz iletişim kuracağız. Ben diyeceğim ki işte şuradan kameradan bakıp sağında bir şey var, solunda yarrak var.
Enis kürek al Enis.
Atacan.
Şu Bilal'e ver.
Öyle.
Atacan.
Efendim Ahmet. Ne oldu?
Tamam.
Kafanı keseceğim seni.
Kim? Gel biz öncü loot ekibi olarak ilk başı bir alalım. Tamam.
Kanka ben yanınızdayım.
Bende var var.
Ee, fener telsiz var ben- bende. Ben Onur'la konuşup derim size şurada şurada.
Gel gel.
Alo.
Alo.
Boş bura. Bura boş. Emre.
Efendim.
Telsizi aç, Onur'la iletişim kur.
Önümüzde bir tane loot varmış Atacan.
Allah.
Tamam aldık. Kapı kapalıysa açabilirim diyor Onur. Açsın mı?
Aç aç. Emre dur arka.
Aç kanka aç aç aç.
Emre dur. Yavaş yürü. Emre dur. Oğlum altında mayın var eşek. Yürü yürü yürü.
Ee, benim sesim geliyor mu Onur benim? Alo. Bu önümdeki kim? Önümdeki kim?
Sesi tekrar ediyorum, yaratık sesi.
Nasıl yapacağız?
Ahmet bak şu mayınları gördün mü sen hiç?
<laughs> Sese bak.
Kanka bizim geldiğimiz yolda bizim geldiğimiz yolda canavar varmış.
Evet, Fire Exit orada. Gelin Fire Exit. Enes bottle'ları gel, Fire Exit'leri.
Geldiğimiz yolda canavar varmış Onur diyor.
Getir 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 getir. Tam şuraya koyun.
Ahmet.
Fire Exit'ten koyun şişeleri. Şey taşımayın elinizde.
Canavar geliyor Onur diyor.
Oğlum şu şişeyi koy.
Ahmet, Ahmet sen götür kanka onu.
Nereden gidiyoruz oğlum? Bura nere ama?
Oğlum üstümüzdeki ne?
Ben şişeleri götürüyorum, hadi görüşürüz.
Ya neyse hadi.
Ahmet gel.
Direkt kafamı koparmasın girdiğimizde. Sen yap, ben senin üstüne koşuyorsa kürekle vuracağım, gir. Uçayım. Geliyor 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 geliyor. Fire exit, fire exit, fire exit. Gel gel, girişe yürüyeceğiz ya, girişe yürüyeceğiz.
Kanka. Tamam bro.
Onu kesebiliyoruz Enis. Keseyim mi? İzle şimdi. Gel ya gel, bir şey deneyek. Gel. Siz gidin, siz gidin.
Nereye?
Oğlum slime geliyor, çık.
Kanka.
Slime ölmüyor infosu doğru mu?
<laughs> Kanka içeride çok canavar var. İçeri gelmedik. Geri geliyoruz şu an.
İçeride içeride.
Nasıl içeride?
Ha? Oğlum.
La girip kapatsana. La Emre gir kapat kaç.
<laughs> Ağzına mı veriyor oğlum? Kapat kapıyı kapat.
Kapat kaç amına.
Emre kaç orospu çocuğu.
Abi mal mı bunlar?
Ananı bacını
İle ile içeri bir giriyorum, içerideymiş orospu çocuğu.
Bu akşam sen ister var.